Ailemiz, efradımız beylere dayanır. Palu beyleriyle ilgilidir. Varlıklı bir aileydik. Arazi emlakımız çoktu. Geniş bir arazi kitlesine sahiptik. Palu'nun Çarşıbaşı mahallesinde oturuyorduk. Babamız çok erken geçindi. Ben işte 7 yaşındaydım baba geçindi. Gramofonumuz vardı. Bir kırmızı gramofonu vardı. Kimse de yok gramofon. Doğuştan müziğe düşkünük ama ifrat derecede düşkün. Çok müthiş düşkün. Ya bildiğin gibi değil. Peder geçindikten sonra biz tahsile devam ettik. Ettik nereye kadar? Rahmetli anamız dedi ki ya ortaokulu bitirin daha okuma dedi. Mal mülkümüz kime elde kalacak? Çok büyük arazinin sahibi yok. 4000 dönüm. Ne yapak? Peki dedik. Ortaokulu bitirdik. O zaman da ortaokulu bitirmek, bitiren yüksek bir tahsil görmüş gibi. Böyle bir durum var. Müziğe o zaman başladık. Şimdi öyle bir durum meydana çıktı ki İstanbul Türk Sanat Musikisi'ne de şeyimiz arttı. Çok fena bağlandık. O zaman meşhur sanatkarları var. Hamiyet Yüceses, Müzeyyen Senar, Münir Selçuk, Hafiz Burhan Bey, bunlar isim almış gidiyorlar. Bizim ağzımız açıkta kalıyor. Elazığ müziğinden haberimiz yok. O meseleye davrandık. Yaş geldi. 9'a falan onu geçti. Biz hala o müziğin içinde adeta haşir neşir olmuşuz. Sesimiz çok güzel. Onları taklit ediyoruz. Onları tek tek hep kadın sesini, erkek sesini taklit ediyoruz. Aynı, aynı okuyoruz. Güzel okuyoruz. Herkes bayılıyor, dua eden. Allah sizi bağışlasın, berhudar olasın. Dua, dua, dua. Allah vere dualar bize nasip ola da. Bir dayımız var beylerden. Palu Begi, Ali Bey. Çok kudretli bir adam. O zaman işte biz yeni duyduk işte haber veriyorlar ki şehrimiz şey geçti. Diyarbakır'dan koptu. Elazığ'a mal ettiler. Dedik tamam. Elazığ daha yakın bize fakat işte rahmetli Atatürk bir köprü yaptı ırmağın üzerinde. Gitme gelme rahatlaştı. İyi oldu. O zaman Elazığ çok yakın oldu bize. Ali Bey dedi ki oğlum bu böyle olmaz. Bu siz böyle Türk sanat müziğine düşkün, siz güzel okuyorsunuz. Vallahi hep onlar gibi okuyorsunuz. Gazeli onlar gibi atıyorsunuz. Fakat bunun yanında bir Harput müzikçi de var. Harput müzikçisi şu çevre vilayetlerde yoğun bir şöhrete sahip. Hakikaten öyle. Bir de Celal Güzel Ses var. Ben de daha 7 yaşından beri ona adapte olmuşum. Plakları bende dop dolu almışım. Hangi plağı çıktığımı Celal'dan hemen bu da Elazığ'da aldırıyorum. Geliyor bana. Böyle bir kaynaşım içine girmişik. İfrat derecede düşkünüz. Çok düşkünüz.
Dayımız dedi ki böyle olmaz dedi. Bu Celal'dan tamam bunlar güzel. Harput müziğini de öğrenmeniz lazım. Şimdi Harput müziğini bilmiyoruz. Bazen birkaç parça biliyoruz işte uzun havalarında falan. O kadar. Dayı dedi ki bir kabul olmaz. Benim kabulüm değil bu iş. Siz Harput'ta da çalışın. Ben bir hoca getireceğim dedi. O hocadan esinlenin. İşi yürütün. Böyle olmaz. O zaman dört kutup bir araya gelecek. Komple bir müzik dünyası meydana çıkacak. Peki diyor, bize ne faydası var bunun? Faydası işte.